Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nce seksen bir ilde ve Lefkoşa'da düzenlenen iki milyon altı yüz yedi bin dokuz yüz üç adayın başvurduğu Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu temel yeterlilik testi ile başladı. iki bin yirmi bir Y K S kapsamında saat on on beşte başlayan temel yeterlilik testinde adaylara soruları yanıtlamaları için yüz otuz beş dakika süre verildi. Adaylar saat ondan sonra sınav binalarına alınmadı. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını kaybeden, nüfus cüzdanı olmayan veya nüfus cüzdanında Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ve fotoğrafı bulunmayan adaylar için il ve ilçe nüfus müdürlükleri sınav günleri açık bulunduruldu. Sınava girişler korona tedbirleri kapsamında gerçekleştirildi. Sınav binası girişlerinde maske kontrolü yapıldı, dezenfektan dağıtıldı. Okul bahçelerindeki yığılmayı önlemek ve sosyal mesafeyi korumak için adaylar ve sınav görevlileri dışında hiç kimse okul bahçelerine alınmadı. Adaylar sınav binalarına girişte sosyal mesafenin korunması için sınav görevlileri tarafından yönlendirildi. Düzce'de öğrencileri üniversiteli yapacak olan Y K S sınavı için sabah saatlerinden itibaren yoğun koşturmaca başladı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri de sınava geç kalan ve kimliği olmayan öğrenciler için seferber oldu. Polis ekipleri sabah saatlerinden itibaren sınava yetişmeye çalışan öğrencileri sınav salonlarına yetiştirmek için çabaladılar. Bir öğrenci sınava giriş için istenen fotoğraflı kimliği olmayınca polis ekipleri öğrenciyi önce ekip otosuyla fotoğraf çekimine, ardından Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'ne getirdiler. Öğrenci ile birlikte kimliğini almasını bekleyen polisler ardından da öğrencinin kimliğini almasıyla koşuşturma içine girdiler. Ekipler öğrenciyi koşuşturarak ekip aracına bindirdiler ve sınav merkezine götürdüler. Diğer taraftan Düzce Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Müdürlüğü de sınava girecek ancak kimliğini almayan öğrencilerin yoğun akımına uğradı.
Üniversitede Abazin Üniversitesi.
Covid on dokuz salgını öğrencilerin eğitim hayatını olumsuz etkilerken Y K S sınavına ise, Y K S sınavına ise engel olamadı. Düzce'de koronavirüs hastası beş öğrenci ise Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı filyasyon ekipleri tarafından sınav merkezlerine taşındı. İlçelerden üç öğrenci Düzce şehir merkezindeki sınav merkezlerine ekipler tarafından ulaştırılırken merkezde ise iki öğrenci filyasyon ekiplerince sınava girecekleri okullara götürüldüler. Sınavların yapıldığı okulların bahçelerine girişe izin verilmezken Covid'li hastaları taşıyan filyasyon ekiplerine ait araçlar okul kapısına kadar girdi. Sınavın bitmesiyle birlikte de pozitif olan öğrenciler kapıda kendilerini bekleyen araçlara binerek evlerine doğru yola çıktı. Ö S Y M tarafından düzenlenen Y K S'nin ilk oturumu olan temel yeterlilik testi bugün yapıldı. Sabah saatlerinden itibaren adaylar sınavlarına girecekleri okulların önüne geldi. on sekiz yaşındaki Deniz İpek, kırk üç yaşındaki babası Serkan İpek'le birlikte aynı okulda sınava girdi. Sınav sonrasında birlikte soruları görüşen İpek ailesi heyecanlarını birlikte attıklarını belirtti. Pandemi döneminde oğlunun okula gidemediğini, özel derslerle çalıştığını anlatan baba Serkan İpek şöyle konuştu.
Valla oğlumun heyecanını e, yaşamak için e, ben de hem de eğitim seviyeme biraz da katkıda olsun diye tekrardan gireyim dedim. Oğlumla beraber olmak için, ona destek olmak için böyle bir şey yaptık. E, girdik sınava. Hazırlık yoğun geçti. Pandemide bayağı bir etkili oldu tabii. İki seneden beri malum okullar yok. Evde uzaktan eğitim ve özel derslerle Destek olmaya çalıştık ama inşallah faydalı olmuştur diye düşünüyoruz. Benim bir hedefim yok. Zaten bir kamu çalışanıyım ben. Sadece eğitimime bir katkıda katkı sağlamış olacak. Ama tabii ki oğlumuz için uğraşıyoruz. Onun geleceği için uğraşıyoruz.
Babası ile birlikte sınava girmekten dolayı mutlu olduğunu belirten on sekiz yaşındaki Deniz İpek ise şunları söyledi.
Bu kadar yani.
Sınav iyiydi, fena değildi. Ama e, pandemiden dolayı daha yüzeysel sorular olmasını bekliyordum. Biraz beklediğimden daha zor oldu. Yani farklı bir his. Çünkü e, yani birçok yetişkin insan belli bir yaşa geldikten sonra kendini geliştirmek için çabalamıyor. Ama babam çabalaması güzel. Ayrıca heyecanımı da yenmeme yardımcı oldu. Birlikte girmek. Güzeldi. Psikolojiye gitmek istiyorum. Psikoloji bölümünde okumak istiyorum. Sorular beklediğimizden daha zordu açıkçası. Ama yine de güzeldi.
Peki sadece süreyle ilgili konuştuk. Yani süre yetmedi. Türkçe soruları biraz uzundu. Kendisi de zaten aynısını söylüyordu. Şimdi evde kritik yapacağız.
Düzce Valisi Cevdet Atay on sekiz yaş altına inen aşılama çalışmalarını yerinde inceledi. İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz tarafından Vali Atay'a hastanede kovid on dokuz aşı uygulamaları ve yürütülen çalışmaları ile ilgili bilgilendirmelerde bulundu. Vali Cevdet Atay, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi aşı ünitesinde görevli sağlık personelinin özverili ve gayretli çalışmalarından dolayı teşekkür etti. Hastaneye aşı olmaya gelen vatandaşlar ile de bir süre sohbet eden Atay, on sekiz yaş üstü tüm vatandaşlarımız için aşı randevularının açıldığını, hastanelerdeki aşı ünitelerinde gece geç saatlere kadar aşılanma imkanı bulunduğunu ifade ederek tüm Düzcelileri aşı olmaya davet etti. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün özel önem verdiği ve dünya tarihine kazandırmak için Konuralp Antik Tiyatro'da gün geçmiyor ki yeni bir keşfe imza atılmasın. altmış belediye personeli, arkeologlar, danışmanlardan oluşan ekipler son olarak tiyatro sahnesi bölümünde yaptıkları kazılarda zemine yaklaştıkça sahne binasının taşıyıcı sistemlerinin sütun parçaları ve süsleme kısmına işaret eden bezemeli arşitrav parçaları gün yüzüne çıkmaya başladı. Sahne binası alınlık parçası, yumurta ok silmeleri ve akantus yaprakları alınlık ön kısmında önemli bezeme şekli olarak betimlendiği gözlemlendi. Sütun parçalarının çıkması ile sahne binasının en az iki katlı olduğunu düşünen arkeologlar, süslemelerin de zengin Roma dönemine ait olduğunu kaydetti. Son günlerde kazılara daha çok ağırlık verdiklerini kaydeden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Konuralp Antik Tiyatromuzu kazandıracağız. Yapılan son keşifle birlikte öyle tahmin ediyoruz ki eşsiz güzellikte bir tiyatro sahnesiyle karşılaşacağız. Düzce'mizin markası olacak antik tiyatro ile yerli yabancı turistler şehrimize akın edecek. Çalışmaları özveriyle gerçekleştiren arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ifadelerinde bulundu.
Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, su altı ve su üstü arama kurtarma ekipleri Melen suyunda nefes kesen eğitim tatbikatı gerçekleştirdi. otuz kişilik ekip eğitim tatbikatı senaryosu gereği aldıkları ihbarın ardından itfaiye binasından çıkış yaparak Melen çayına ulaştı. Senaryo gereği Melen suyuna giren iki kişiden birini boğulmadan kurtaran ekipler vakayı sağlık ekiplerine teslim etti. Ekipler daha sonra suya bırakılan cansız mankenin bulunması için çalışma başlattı. Büyük bir alanda balık adamlar su altında arama yaptı ve cansız mankene ulaştı. Zodyak bot yardımıyla taşınan cansız manken arama kurtarma aracının vinciyle köprünün üzerine çıkartıldı. Tatbikat ve eğitimlere katılan personelin verilen görevleri yerine getirme çalışmaları gerçeğini aratmazken tatbikat hakkında bilgi veren Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürü Mehmet Ali Kahraman, belediyemiz bünyesinde bulunan arama kurtarma ekiplerimiz iç ve dış sularda aktif olarak görev aldığında sorun yaşamaması ve hazır bulunması için belirli periyotlarla tatbikatlar yapıyoruz. Böylelikle personelimizi ve ekipmanlarımızı test ediyoruz. Tatbikata katılan personelin verilen görevleri harfiyen yerine getirmesi bizi mutlu etti dedi.
İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özayer, Belediye Meclis Grup Başkanı Ender Çakar ve partili yöneticiler köy ve mahalle gezileri kapsamında Bahçeköy'ü ziyaret ettiler. Ziyarette Bahçeköy sakinleriyle bir araya gelen İYİ Parti ekibi vatandaşlarla sohbet etti. Sorunları ve taleplerini dinlediler. İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özayer, İYİ Parti Düzce Teşkilatı olarak Düzce köy ve mahalle çalışmalarımıza Bahçeköy'e yapmış olduğumuz ziyaretle devam ettik. Misafirperverlikleri için teşekkür ediyoruz. Ziyaretimiz ile alakalı detayları ilgili merciler ile bilahare paylaşacağız dedi. Kaza Düzce ile Yığılca ilçesini birbirine bağlayan karayolunun Aydın Köyü mevkiinde gece yarısında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Yığılca'dan Düzce istikametine gitmekte olan Ahmet D idaresindeki otuz dört B Y altı bin yirmi üç plakalı otomobil yolun yağışlı ve kaygan olması nedeniyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda karşı yönden gelen Veysel Y idaresindeki seksen bir S sıfır sekiz yüz altmış dokuz plakalı işçi servisiyle çarpıştı. Kazada otomobilde bulunan sürücü Ahmet D, Sezai D, Emine D, Uğur D ve Alaaddin M ile servis sürücüsü Veysel Y yaralandı. Yaralılardan Ahmet Gündoğdu ile Sezai Dağdelen hastanede yapılan tüm mücadelelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Jandarma mandarma yok.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi. Tarık abi, jandarma polis nerede ya?
Ya buraya buraya bir şey yok mu? Adam kan kaybetti, bayıldı.
Yok yok bir şey olmaz ya.
Gel taksiye.
O arkadaş da sen de gel. Sen de gel. Sen git, telefonun açık olsun.
Olay Akçakoca ilçesi Orhan Gazi Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre cezaevinden çıkan D Ö, geçmişte aralarında husumet bulunan, geçmişte aralarında husumet oluşan Ş V'nin evine gitti. Burada çıkan tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucunda D Ö yanında getirdiği pompalı tüfekle Ş V'yi kalçasından vurdu. Silah sesleri üzerine dışarı çıkan Ş V'nin yakınlarını gören D Ö, pompalı tüfek ile birlikte olay yerinden kaçtı. Olay yerinde sağlık ekipleri ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı Ş V'ye olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Düzce Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Polis kaçan şahsın yakalanması için çalışma başlattı. Konuralp bölgesinde bulunan bir siteyi hırsızlar mesken edindi. Üniversite öğrencilerinin yoğun olarak ikamet ettiği sitede öğrenciler pandemi nedeniyle uzak kalınca sitede çalınabilecek ne varsa hırsızlar tarafından çalındı. Hırsızlar önce evlerin önlerine konulan ayakkabıları çaldı. Site yönetimi bunun ardından sitenin dört bir yanına güvenlik kamerası yerleştirerek hırsızlığın önüne geçmek istedi. Hırsızlar bu sefer sitenin bahçesinde bulunan tenteyi çalarak gitti. Üst üste hırsızlık olaylarının olduğu sitede güvenlik kamerasının görmediği noktalarda bulunan korkuluklar da bulunduğu yerden sökülerek çalındı. Site yönetimi bu sefer sitenin dört bir tarafını güvenlik kameralarıyla donattı. Fakat güvenlik için konulan güvenlik kameraları bu kez hırsızlar tarafından çalındı. Kameraların çalınmasının ardından sitede hırsızlık olayları bitmedi. Önce yağmur suyu için hazırlanan mazgallar çalındı. Daha sonra garaj girişindeki mazgallar hırsızların kurbanı oldu. Güvenlik kamerası olan noktalarda yüksek voltajla elektrik verilerek çalışmaması sağlandı. Hırsızlık olayları oluşmaya başlayınca güvenliği sağlamak için siteye güvenlik kameralarıyla döşediklerini belirten site yöneticisi Ergün Demirbaş şöyle konuştu.
Güvenliği sağlamak için sitemize kamera sistemleri döşettirdik hırsızlardan kurtulmak için. Ama hırsızlar olayı aşarak artık güvenlik sistemlerini de çaldılar. Bir tarafın dört tane kamerası ve güvenlik e, kayıt cihazımızı çaldıktan sonra diğer tarafa geçiyorlar. Sanırım sesten dolayı veya bir şeyden dolayı birden şey yapıyorlar. Öbür tarafında kamera sistemi kayıt cihazına yüksek voltajla elektrik verip oranın da cihazını yakıyorlar. Herhangi bir görüntü alamayalım diye. Oradaki şeyleri de kırarak alıyorlar. Yani e, şeyi anlayamaz olduk. Güvenlik için yaptırdığımız şeyler bile artık çalınır oldu. E, insanlar bu durumdan tedirgin.
Konuralp bölgesi bu pandemi döneminde biraz daha öğrenciler olmadığından dolayı daha sessiz ve şeye büründü. İnsanlar e, daha değişik insanlar bu taraflara kaymaya başladı. Yani eskiden üniversite öğrencileri olduğundan biraz daha kafeler canlıydı, şeyler hareketlilik olduğu zaman bu kadar insanlar şey yapamıyordu. Şurada şey çaldılar. E, korkuluklarımızı, binanın korkuluklarına şey geldiler, kestiler, çaldılar. Şuraya bir tane tente koymuştuk. Kamera görüntüleriyle polise başvurduk. Yani e, tente dediğim şey öyle on beş bin liraya yaptırdığımız şey bir gün öncesinde söktük. üç kişi kaldıramadığımız şeyi motorlu iki kişi geliyor, kaldırıyor, götürüyor. Kamera görüntüleri şeyleriyle daha öncesinde kameralarımızı <laughs> hırsızlar çalmadan önce kamera görüntüleriyle başvurduk.
Tespit ediyordunuz ama şimdi onu da yapamam.
Şimdi artık diyorum ya, tespit edebileceğimiz şeyi anladılar herhalde. Artık onu da çaldılar. Sistemi de elimizden aldılar. Artık nasıl bir çözüm bulacağız? Bizlerin de kafası karışık. Site sakinleri de bu konuda müzdarip. Sistemi burada yukarıda şey kurmuştuk. Hatta bunun gibi, şunun gibi kabini vardı. Şurada internet kabinimiz. İnternet kabinlerinin şeyinin olduğu yerde yukarıda bunun gibi panoyu kurmuştuk. Kilitli sistemde. Bunları da sökmeye çalışıyor. Şey yapıyor. Bunları kırmadan bırakıyor. Burada bir de transformatörümüz vardı. Elektrik yüksek, alçak şey yapmasın diye koymuştuk ama onu da şey yapmışlar. Kapıyı kırarak mı girdi? Tam olarak bilmiyoruz. Görüntü olmadığı için. Görüntü olmadığından dolayı kayıt cihazını alıp şey yapmışlar. Katlarda kameralarım vardı. Çok güzel bir şekilde devam ediyor. Normalde devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Ve buraya geldiğimizde hırsızlar tarafından kesilerek boydan boya alınıyor. Buradaki şeyler vardı. Demir mazgallarımız vardı. Demir mazgalları çaldılar. Garaj girişinde çok düşünceli hırsızlar sadece bir arabanın geçeceği kadar yer bırakıyorlar. Diğer mazgalların hepsini çalmışlar. Mazgallarını çalmışlar. Garaj girişimizde garaja doğru ilerlediğimizde orada bir tane daha mazgalımız vardı.
Bekle abi bekle.
Ha, pardon. Burada üç tane mazgalımız vardı. Sadece bir tanesini bırakmışlar. Arabanın geçeceği kadar bir tane mazgal bırakmışlar.
Düzce'de bir evin bahçesinde yılan paniği yaşandı. Edinilen bilgilere göre Düzce Kültür Mahallesi Müteferrika Sokak üzerinde ikamet eden evinin merdivenlerinde sarı yılanı fark etti. Yılandan kurtulamayacağını anlayan vatandaş durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bildirdi. İhbar üzerine kısa süre içerisinde olay yerine gelen itfaiye ekipleri yılanın son görüldüğü yerlerde araştırma yaptı. Evin dört bir yanında arama yapan ekipler son olarak görüldüğü yerde tekrar arama yaptığı esnada yılanın saklandığı yeri tespit etti.
Saklandığı delikten dikkatlice çıkartılan ve zehirli olduğu belirlenen yılan, itfaiye ekiplerince özel çantaya konularak başka bir alanda doğaya salındı. Bahçelerinde yılan paniği yaşayan vatandaşlar ise yılanın yakalanmasının ardından sakinleşebildi.
Dur abi, video çekiyorum.
Hayır, siyah değil, sarı, sarı yılanmış toprağım. Sen ne yaptın ya?
İyi gördün ha. Nur abi kafayı tut abi, Nur abi.
Bırak, bırak, bırak. Lan! Çek, çeksene bir şey, nerede, nerede?
Videoya çekiyorum abi. Tamam, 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 tamam.
Uğraştım hadi.
Bak bak görüyor musun? Bak bak bak. Bak görüyor musun? Yakaladım. Bak bak. At abi kafayı bak. Abi
Yakalıyor mu? Saldırıyor şey yok, ısırıyor. Kedi kedi.
Yok kedi.
Kedi buna bir şey yapmaz ya. Ama kodunu başlamış.
Hayır çıkar dur. Kafayı çıkar dur dur.
Bırak bırak.